Bura kilitli de aynı kapı zaten. Şuraya bir bakayım ben mi? Oğlum dur bir lak diye açıyorsun hemen ya.
Tam dışarısı bu.
Tamam o kapat kapıyı geri dışarı çıkmayacağız zaten.
Police, get down! Put your hands up!
Kapayamıyorum lan. Ya bakıyor.
Çekil çekil.
Hands up!
Sikeceğim kapını.
Yürü. Bu nereye gidiyor? Oradan çıkış var mı?
Geldiğimiz yer.
Tamam. Yukarı çıkacağız. Ya da şu sağdaki aşağıyı komple bir temizleyelim. Sağdan gitsene.
Tamam.
Hands up, above your head!
Aç kapıyı. Yürüme sesi var.
Soldan ben girmiştim. Buraya gerek.
Hı. Burası küçük oda. Burayı direkt vururuz. Aç. Sana ateş etti değil mi lan? Ben yanlış görmedim.
Diğeri de geldi.
Civilian dead.
T O C reporting.
Ben bekle.
Hands up now! Drop your knees!
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Şu müzikleri kapatmak lazım ya. Müzik oyunun şeyini bozuyor.
Aynen bir dursana bir kapatalım.
Aynen şu müziği kapatalım. Oyunun bütün şeyini bozuyor.
Sen ayak sesi var.
Müzik volüm. Yukarıda la o.
Korktum amına.
Yukarıda yukarıda. Tamam şu odaya girelim. Bu oda da ayrı oda. Arkandaki oda.
Müziği kapayım. Heh. Şuraya.
Şu odaya gir sağındaki.
Hands up above your head!
Bekle. Dur buraya flash atalım.
Küçük odaya zaten girdim ya, temiz.
Girdim.
Bakayım. Ha bu geldiğim yer ha aynen. Tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Baktım ben ona.
Tamam üst kata gideceğiz yürü. Ya da üst kata değil. Bekle devam et.
Nereden?
Soldan oğlum şuradan devam et.
Abi koşmuyor ya bu, çıldırıyorum.
Dur. Kapıyı açtı dur. Solumuz olabilir. Yavaş. O kadar sol değil oğlum. Önümüzdeki oda sol. Bir sakin ol la. <laughs> Soluna bak. Soluna diyorum. Hala sağa bak. Şu odaya, karşı odaya gireceğiz direkt.
Tamam. Açıyorum.
Bekle buraya bir bakayım. Bura, bura dolu olabilir. Açma sakın. Koru beni. Oğlum bura dışarı çıkıyor lan.
Dış kapı niye açık?
Tam bura dışarı çıkıyor.
Tamam.
Burası değil.
O zaman merdiven var.
Gel üst kata çıkalım. Yürü üst kata çıkacağız. Merdiveni biliyorsun zaten.
İple basıyorum yavaş yavaş. Sokak oyunu. Şimdi kafamın üstüne bak.
Bekle yavaş oyna. Sol kapalı ya. Solun şeyi. Kapı açık. Kapı açık. Dikkat et.
Gördüm. Burada bir
Sol. Görüş mü var?
ses var.
Şu sağdaki odaya bakmamız lazım.
Ben bu soldan yemiştim hatırlıyorum.
Sen sağdaki odaya baksana.
Tamam.
Ben sola bakarım.
Ses duyarsın zaten.
Var mı?
Temiz.
Bekle dur yavaş. Burada olabilir.
Temiz temiz.
Orada oda var. Bekle oraya bakayım, orada vardır net.
Şey ya, koridora çıkıyordu.
Abi bura nere amına koyayım? Bir saniye dur ya. Oyun baka girdi. Heh. Kanki boş gibi ya. Koridora çıkıyor galiba bura. Açsana bir. Oğlum grenade sen mi attın o mu attı?
Put your hands up.
Dur, granit değil. Dur, kanıyor.
Oğlum heal'ı nasıl basacağız?
F'ye basılı tutuyorum Blood. Kanaman varsa yani.
E'ye mi?
Sen onu vurdun mu? Çıkıyor ekranda oğlum.
Dur bekle ha tamam.
Ben niye ben niye sıkmadıysam ben kafadan yedim oğlum.
Sol bacaktan yaralıyım haberin olsun. Oğlum bende bu adam gözükmediydi la ekranda.
Bak bak burada. Oh! Bir tane daha var, bir tane daha var.
Tamam devam et. Nereden ateş ediyor la o?
Anlamadım ki.
Şu kapıyı kapatalım dur.
Aynen onu kapat. Köşede. Aynen orada göreceksin zaten.
Geç dur.
Reload'dayım.
We have a victim down.
Bunu da spotla.
T O C to high ground.
Silahını al.
Roger that, entry team. Tag him and keep moving.
Yok için hiçbir şey yapamıyorum ya. Dur oyun dondu.
Oğlum ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ka- kadın canlandı.
Güzel oyun.
Oğlum senin oyun donunca oyun Oy.
Aman
T O C to element.
Lan içeride adam var.
Nerede adam var?
Sen neredesin lan?
Arkandayım ya.
Hı. Var. Lan daha başlar başlamaz bismillah ne oluyor amına koyayım?
Police, put your hands up!
Gündüz mü lan? Gündüz. Oğlum çok iyi map ya.
Hmm, Night Vision takma.
Baksana şuna.
Boştan yerin şey aldık amına koyayım.
G T A San Andreas amına.
Nereye? Gelsen oğlum nereye gidiyorsun?
Baksana. Şu kuleye bak.
Siktir et kuleyi adam var.
Hı. San Andreas'taki o dağ var. Orada solda. Niye tek tek atıyor lan? Otoyu al şunu amına.
Beklidedir.
Hı.
Hay ananın şimdi tövbe estağfurullah.
Orada mı? Sağda.
Şu sağdakini vur ya.
Güzel. Sana bakacak büyük ihtimal.
Öl.
Bitti. Giriyorum artık. Oğlum çok büyük bura.
Dev gibi ama. Abi çok iyi oyun ya.
Oğlum birinin boynundan vurmuşum, can çekişiyor lan.
We have a victim down.
T O C to high ground.
Suspect down.
Bunlar ne yapıyor amına koyayım?
Roger that.
Get down and show me your hands!
Continue with your mission.
Oğlum üst üste bunlar.
Tamam hallettim, gel.
Dur bağlamamışım.
Oğlum ölüleri bağlamana gerek yok, şunu anla artık. Lan ölü canlandı.
Bağladığım için.
Bağlama şunları ya. Gel üst kattan başla.
Tamam. Evet.
Hands where I can see them!
Görüyor musun?
Bunun boynunu kesmişler amına koyayım.
Yok lan biz vurmadık mı?
Ananı sikeyim, duvardan sıkıyor, dur. Duvardan sıkıyor lan.
O siktir.
Oo.
Hands up!
Öldü mü lan?
Oh. Vuruldum. Vuruldum.
Oğlum biz bunu nasıl alacağız?
Gördüm. Headshot.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Get down and show me your hands!
Down on your knees.
T O C reporting.
Get on the ground now.
Açsana kapıyı bir. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Flash açacağım. Kapıyı aç şu artık. Ananı sikeyim. <laughs>
Lan Mustafa.
Oğlum çok yukarıdan gidiyormuş. Dur alışmam lazım. Dur anam anam nereye geldik bir an. Ananı sikeyim. Oğlum adam shoulder attı. Öyle main'den girilmez oğlum, manyak mıyız ama?
Bu ne amına koyayım duman.
Benim fener niye çalışmıyor?
Tuş atladın mı?
Batılı. Sadece lazerde görüneni mi taktık yanlışlıkla? Açıyorum. Yavaş lan yavaş.
Temiz. Amına koyayım.
Down. Hands up. Drop to your knees.
Vur orospu çocuğunu vur. Vuruldu mu?
Düştü.
Sen vuruldun mu?
Abi çok hızlı giriyoruz ya. Ben vurdum da.
Ha sen vur. Hit yedin mi?
Hiç kontrol etmiyorum.
Otona sokayım ya. Otoya alsın ya. Tekli moddaymış. Sanıyorum dur.
Tekli mod daha iyi la. Otoda çok seker bu oyunda.
Gitsin amına. Kanattı beni iki dakikada. Adam var. Lan adam kalktı yerden.
Ne?
Ayağa kalktı amına.
Ne oluyor oğlum?
Numarası yapıyor.
This is TOC.
Let me see those hands.
Aa doğru la, Burak demişti ölü numarası yapıyor diye.
Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
Ölülere de sıkıyoruz bundan sonra amına koyayım. Sık şunun kafaya bir tane mesela.
Şu arka odada biri var ha.
Artık garanti. Hı.
Dur.
Suspect D O A.
Bekle dur üstü kontrol edeyim.
TOC to element.
Kırayım mı kontrol?
Copy, entry team. Proceed with mission.
Hı?
Benimle gelsene mi?
You have a victim down.
TOC to entry team. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Hands up above your head.
Sağa bak, sağa bak. Ses var.
Sağ boş ya.
Şu arka odada adam. <clears throat> Arka odada gel.
Bura boş. <clears throat> Bura boş geleceğim. Girer girmez sonsuz bir şeye girdik amına koyayım.
Kırıyorum.
Dur bekle dur dur.
Flash.
Flash'ım yok, gaz bombam var. Sağda sivil var. Saat iki yönü.
Yürüme sesi var.
Geri kalanını göremiyorum. Geniş bir alan.
Kırıyorum.
Dikkatli ol. Aç. Kır.
Gördüm.
Lan orospu çocuğu öl artık. Sikeceğim artık. Neymişsin ya?
Seni delik deşik etti amına.
Get down.
Bacağımdan yaralandım.
I want to see hands. Stay still.
Bu dürbün bana göre değil abi. Hiçbir şey göremiyorum ya.
TOC to high ground. Great work, entry team.
Ha?
Keep it up.
Şeyin arkasında, telin arkasında.
Ha. Oğlum çok iyi ya.
Kanki zırhları var. Kafalarına sıkmamız lazım. Zırhlarından dolayı ölmüyorlar.
Aa hake. Nefes alıyor amına koyayım.
O ölmedi bu arada ya. Bir tane daha sıkacağım ben bu arada. Artık öldü.
The suspect has expired.
TOC reporting.
Şeyi atadın mı sen?
Now.
Roger that. Continue with your mission.
Uzun şarjör değiştirme tuşu.
Hı?
Let me see those hands. Police, hands up!
Dursana bir Mustafa. Grafiği düşüreceğim.
Ne oldu?
kırka düştü amına.
Merdiven zannettim lan ben burayı.
Merdiven.
Bana bu arada yine flash vermiş amına koyayım.
Kırayım.
Bekle. Ha, sağ boş ama bura biraz karışık. Ben sana söyleyeyim, bura bayağı dar.
Kırayım.
Bence yavaş girelim. Amına koyayım seni. <laughs> Allah'tan yavaş girelim dedik ama.
Oğlum tek porta varmış. Amına koyayım.
Ama onu da anlamadım ki.
Kırmam.
Ha, elektriği kesebiliyor, kesebiliyoruz mu lan acaba?
Bilmem. Dur kapıyı kap.
Eğer öyle bir şey varsa çok iyi.
Hands up!
Dur bekle.
Kapıyı kırdım galiba, kapatamıyorum.
Bir elektriği kesmeyi deneyeceğim. Kesilmiyor galiba. Ah be. Onu sonradan ekler gelir daha gelir.
Bence o gelir ya. Aynen.
Gel benimle oyna, gel ora boş. Sen kadını nerede bulduydun?
Kapı vardı o yüzden. Ne bileyim ses geldi.
Police, get down!
Ha dur.
Down on your knees!
Sağa dikkat. Koridoru bir temize mi alsak?
Bence de
Temiz. Kapı aralık. Buraya girmeyelim, çok büyük. Gel kapı.
Oo, bura karışık lan. Oğlum bura çok büyük.
Hmm.
Bura acayip büyük. Bekle dur.
Cam açık. Cam var amına koyayım.
Sanki burası şey ya. Ara koridor gibi bir şey aç. Açık. Tamam tabii ki.
Tamam.
Şu telefona bakılıyorum, merak ettim, dur bakayım.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Aha anan. Orospu çocuğu.
Baktı mı telefona?
Tamam, bir daha telefona gitmiyoruz.
Kanka kırıyorum kapıyı.
Bir daha, bir daha telefon yok.
<laughs> Kapıyı kırıyorum.
Bekle dur.
Kırayım mı?
Orospu çocuğu bak sen siker. <laughs> Bekle.
<laughs>
Aa, tam karşıda silahlı var. Tam karşımızda. Bekle.
Sen mi açtın?
Ben kapattım, ben kapattım.
Koşuyor. Şurada. Ölü.
Bir tane daha olabilir.
Oğlum çok tepiyor silah.
Beni koruyabilir misin? Şunu bir kelepçeleyeceğim.
Kanka bence uğraşma ama.
Lan sen miydin? Aklım çıktı.
Senin amına koyayım, fener var.
Kurşun yedin mi?
Yedim tabi.
Ö- Ne canın gitti yani, onu söyle.
<laughs> Ölmedi. Yok, balistik koruyor.
Suspect neutralized.
Dur lan.